Evet arkadaşlar merhaba. 22 Ekim 2022 Cumartesi sabah programında Singapur'da Kranji Hipodromu'ndayız arkadaşlar. Kranji'de bugün baktığımız zaman 7 koşulu bir program var. Sabah 9.30'da başlıyor bu program. Evet, hemen değerlendirmelerimize geçelim. 9.30'da sentetik kuma çıkıyor. Burada minimum 1, maksimum 48 puanlı handikap puanlı safkanlar. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metre arkadaşlar. Burada 7'li plasin ilk ayağı 2 numara Retalika Banco. Evet, bu Magnus yavrusu Avustralya. Saf Avustralya yavrusu. Retalika Banco arkadaşlar. Başka da bir at varsa AGF oranlarından sizler karar verebilirsiniz tabii. İkinci koşu handikap 1 ve 48 arasındaki puanlı safkanlar burada. Çim piste çıkacaklar. Handikap koşu 3 yukarı İngilizler 1400 metre başlık bu şekilde. Evet, 2 numaralı Alexander Zakinito yavrusu. Zakinto pardon. Bu Jackie Bailey's yani devamlı iyi atları biniyor bugün. İlginç bu vatandaş. Ama çok fazla biz güvenmiyoruz bu adamın bindiği bu safkanlara. Bu adama güvenmiyoruz daha doğrusu. 3 numaralı Legacy Rain, Chef Result. 7 numaralı <clears throat> Zob Speed, Yusuf ve 9 numaralı Big Day, CC Wong. Evet, burası 2, 3, 7 ve 9 diyoruz arkadaşlar. Pas geçtik şeyleri. Ekürleri 2'de biri 8 yaşında, biri 7 yaşında. EYT'ye takılanlar bunlar. Üçüncü koşu handikap 44-67 puan arası. 3 yukarı İngilizler 1200 metre. Sentetik pistteyiz yine. Burada 2 numaralı Süper Salut Nunes'le ilk atımız. 4 numaralı Harry Dream İbrahim. 5 numaralı Hugo Kok. 8 numaralı War Warrior Koch. Ve 1 numaralı Water Rocket. Son olarak da 7 numaralı Arjantin yavrusu, yani Arjantin burada gelme Orphan yavrusu. Ve son olarak da 7 numaralı One Way Ticket diyoruz burada. 2, 4, 5, 8, 1 ve 7 numaralı safkanlar. Dördüncü koşu handikap 1 ve 48 arası. Yine böyle yani kalite düzeyi düşük oluyor tabii böyle olunca. 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Sentetik. Arkadaşlar burada 6 numaralı Sunstep Faiz. İşte kimse bu. Bu enteresan antrenör de aynı. D. Kok. Koh. Koh. İki tane. Kok, Koh. Bunlar bir aile herhalde bu Koklar ve Kohlar orada. 7 numaralı Thomas Delago İskender. İskandar.
Evet, 9 yaşında safkan bu. Tam EYT'ye takılmış bu. 1 numaralı First Chief Tony Krishna ile. Evet, ya 6, 7 ve 1 diyoruz buraya. 6, 7 ve 1. Yani ilginç burası. Garip bir at da gelebilir burada. Yani şurada Avustralya var. Saf bir tane Limbs Force 4 numara. Onu da bakalım arkadaşlar. Burası 6, 7, 1, 4 diyelim hadi. 5. koşu handikap 1'e 48 puan safkanlar. 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 2 numaralı Fortune Star Vlad Duruş'ta Banko. Bu bizim değişmez bankomuz. Yani sabit bir banko bu. Wong Chi Tat denen bu Çinli grup. Wong Chi Tat. Arkadaşlar CT Kwa. Burada antrenör. Artık bunlar Singapurlu, Asyalı isimler. Burada rakibi 3 numara yalnız. Poroshiri, bu Japon orijin Poroshiri. Ondan Takaoka antrenörlüğü yapıyor bunun. Japonlarla Çinlilerin savaşını izleyeceğiz burada. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Burada 2 numaralı Fortune Star Banko. Güzel bir mücadele olacak ama. 6. koşu handikap 57'ye 79 puanı safkanlar. Bu da biraz daha arttı. Handikap puanı tabii 3 yukarı İngilizlerin 1400 metre çim pist mücadelesini izleyeceğiz. 11 numaralı Welt Elite Kok. Son koşusunu kazanmış arkadaşlar. Eleyebilirsiniz. Bu da öyle kolay kolay arka arka gelme olmuyor. Eleyebilirsiniz bunu istiyorsanız. Mantıklı gidelim yani. 3 numaralı Cyclone Nunes'le bana göre yıldızı koyalım kenarına bunun. 2 numaralı Red Ocean CC Wong. 12 numaralı Vigor Lewis Philip Buzel'in. 8 numaralı Real Effecto Seyfuddin, İsmail Seyfuddin. Ve 1 numaralı Quarterback Vlad Duric. Ha, bu da yani arka arka işte burada verirse burada gelir. Clemens antrenör etti. Kaliteli bir safkan. Arka arka da gelebilir. Yani baksanıza Amerikan yavrusu Empire Maker burada. İlginç. Burası 11 pas geçtik. 3 yıldız koyduk. 2, 12, 8, 1 diyoruz ama yani mesela burada bir bomba var mesela. Bomba. J. Bailey'sin. Bunun da geliri var mı dersiniz? Var. Sabah Star Yusuf var. 9-10. Yani burası çok tehlikeli bir ayak. Evet arkadaşlar, böylece son koşuya geçiyoruz. 7. koşuya geçiyoruz. 7. koşu 44'e 67 handikap puanlı safkanlar burada. Bir arada 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 2 numaralı Sacred Judgment CC Wong'la Alternatif Banko. Evet, bu safkanın güzel bir koşu yapması lazım. 7 numaralı Shanghai Star Şafrizal. <clears throat> 1 numaralı Legacy Fortune Cemil ve 4 numaralı Knights Gambit Roslan. Artık kimse bu.
Evet, burası ekürleri de yazalım arkadaşlar. 3 ve 8 diyoruz buraya. Ekürleri de yazalım. 2 alternatif banko ama 7, 1, 4, 3 ve 8 dedik buraya. Evet arkadaşlar, böylece KRANJI ile ilgili görüşlerimizin videomuzun da sonuna geliyoruz. Akşam Keeneland'de 3 adet bankomuz, 1 adet alternatif bankomuz var. Sizleri premium üye olmaya davet ediyoruz. Saint Cloud şu an yayında. Bu arada tabii ki İzmir'le ilgili de premium üyelik gerekiyor. İzmir videomuz var. 10 koşulu program var. 2 tane bankomuz var. 2 tane alternatif bankomuz var. Altını çizdiğimiz sürpriz ve diğer atlar var arkadaşlar. Yani altını çizilen atlar var. Onlara da bakacağız. Ankara yayınımız zaten yayında şu anda. 2 tane bankomuz var orada. Alternatif bankolarımız var. Evet, 5 tane videoyla günde biliyorsunuz katılıyoruz. 2 tanesi Türkiye'den, 3 tanesi yurt dışından. Yurt dışından Amerika olan daima premium üyelik gerekiyor. Türkiye'de de İzmir, İstanbul ağırlıklı. Tabii bazen Ankara, Adana, Bursa da radarımıza giriyor. Evet, pazar günü de 6 koşulu bir video programımız olacak arkadaşlar. Adana, Elazığ ve İstanbul koşuları var. Evet, güzel bir cumartesi sabahı geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüze göre olsun. Tabii AGF oranlarına bir bakın. 9.30-10 arasında nasıl çıkacak? Ona göre de en doğru tahminleri yaparsınız diyoruz. Her şey gönlünüze göre olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.